YouTube kullanıcıları, ilk önce size iyi günler dilerim. Bugün Çarkıfelek'te rulet yapacağız. Kim Dünya Kupası'nı alacak? İbrahimovic, Ronaldo, Arda Güler, Zaniolo, Kylian Mbappe, ondan sonra Messi. Hadi bakalım o zaman başlayalım. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Güzel bir seçenek ver bize. Haydi. Eyvah. Haydi. Olamaz. Kazanan Arda Güler. Tekrar oynayalım. Vay. Kylian Mbappe mi çıkacağız? Kazanan Zaniolo. Arda Güler ve Zaniolo kazandı. Şimdi şuradan bir çıkalım biz. Evet arkadaşlar, şimdi de drift oyunu oynayacağız. Ama bu videoyu kapatmam lazım. Bir video daha açacağım. Bir gün içinde iki video.